İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Suriyelilerden sonra Türkiye'ye gelen Afganları savunduğu açıklamasında, İstiklal mücadelesinde Pakistan ve Afganistanlı kardeşlerimiz kollarındaki bilezikleri sattılar ve Türkiye'ye gönderdiler. Oradan artan parayla da bilmeyenler bilsinler, İş Bankası kuruldu. Her şeyi unutursak, gelecek nesil de bizi unutur, ifadelerini kullandı. Sosyal medyada kuruluş tarihi yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi dört tarihi olan İş Bankası'nın on dört Ağustos bin dokuz yüz kırk yedi'de kurulan Pakistan'dan nasıl yardım aldığı tartışma konusu olurken Soylu'nun bu sözlerine tarihçi yazar Sinan Meydan'dan da yanıt geldi. Sosyal medya hesabından açıklama yapan ve konuyla ilgili Sözcü gazetesinde yayınlanan eski yazısını paylaşan Meydan, para Afganistan'dan değil Hindistan'dan geldi, o sırada Pakistan diye bağımsız bir ülke yok. Pakistan, bin dokuz yüz kırk yedi'de Hindistan'dan ayrılıp kuruldu. Kurtuluş Savaşı ve sonrasında Afganistan Türkiye'ye değil, Türkiye Afganistan'a yardım etti. Türkiye Afganistan'a borçlu değil, Afgan değil, Hint Müslüman kadınlar takılarını Ankara Yarım Fonu'na bağışladılar. Hindular ve Gandhi de bu yardım kampanyasına katıldı, ifadelerini kullandı.